Charles Bukowski, Sıradan Delilik Öyküleri, sayfa yüz yedi, bir dolar yirmi sent. Yaz sonunu seviyordu en çok. Hayır, sonbaharı. Sonbaharı belki de. Her neyse. Kumsal serin oluyordu ve gün batımından hemen sonra sahilde yürümek hoşuna gidiyordu. Kimseler olmazdı. Su kirli görünürdü. Ölümcül görünürdü su. Ve martılar uyumak istemezlerdi. Nefret ederlerdi uyumaktan. Martılar üstüne doğru uçtular. Gözlerini, ruhunu, ruhundan arta kalanı ister gibi uçtular üstüne doğru. Ruhundan arta fazla bir şey kalmamışsa ve bunun farkındaysan biraz ruhun vardır yine de. Kuma oturup suya bakardı. Her şeye zor inanılırdı suya bakınca. Çin diye bir ülke olduğuna ya da A B D'ye ve Vietnam'a. Bir zamanlar çocuk olduğuna. Hayır. Buna inanmak zor değildi. Onu unutamazdı. Bir de erkeklik çağını. Çalıştığı işler ve kadınlar. Sonra kadınsızlık. Şimdi de işsizlik. Altmışında bir berduş. Bitmiş. Bir hiç. Bir dolar yirmi sent nakit vardı cebinde. Bir haftalık kirasını ödemişti bir de. Okyanus. Kadınları düşündü yine. Birkaçı iyi davranmıştı ona. Diğerleri kurnaz, gürültücü, biraz deli ve zor kadınlar olmuşlardı. Odalar ve yataklar ve evler ve Noeller ve işler ve şarkılar ve hastaneler ve donukluk, donuk günler ve geceler ve anlam eksikliği ve fırsat eksikliği. Ve şimdi altmış yaşın karşılığı bir dolar yirmi sent. Sonra gülüşmeler duydu arkasında. Battaniyeleri vardı, kutu biraları vardı, kahveleri ve sandviçleri vardı. Güldüler, güldüler. İki delikanlı ile iki genç kız, ince, esnek vücutlar, kaygısız. Sonra içlerinden biri onu fark etti. Hey, nedir o? Tanrım, bilmiyorum. İnsan mı? Nefes alıyor mu? Düzer mi? Neyi düzer mi? Güldüler. Şarap şişesini kaldırdı. Biraz kalmıştı dibinde. İçmenin tam sırasıydı.
Kımıldadı bak, kımıldadı. Ayağa kalktı. Pantolonuna yapışmış kumları silkeledi. Kolları ve bacakları var. Yüzü var. Yüzü mü? Güldüler yine. Anlayamıyordu. Böyle değildi gençler. Genç insanlar kötü değildi. Neydi bunlar? Yanlarına gitti. Yaşlılıkta utanılacak bir şey yoktur. Gençlerden biri bira kutusunu fırlattı. Harcanmış yıllar da vardır babalık. Sen harcanmışsın bana kalırsa. Hala iyi bir adamım ben evlat. Kızlardan biri altına yatsa ne yapabilirsin babalık? Böyle konuşma Rod, dedi uzun kızıl saçlı genç kız. Rüzgarda saçını düzeltiyordu. Kendi rüzgarda uçuşuyor gibiydi. Ayak parmaklarını kuma gömmüştü. Ne diyorsun babalık? Ne yaparsın? Kızlardan biri altına yatsa ne yaparsın he? Yürümeye başladı. Battaniyenin etrafından dolanıp kumda kaldırıma doğru yürüdü. Ne biçim konuştun zavallı adamla Rod? Bazen nefret ediyorum senden. Buraya gel güzelim. Hayır. Arkasına baktı. Rod'un kızı kovaladığını gördü. Kız bir çığlık attı. Sonra güldü. Rod kızı yakaladı. Kumda yuvarlandılar. Gülerek boğuştular. Öbür çiftin ayağa kalkıp öpüştüğünü gördü. Kaldırıma ulaştı. Banklardan birine oturup ayağındaki kumları temizledi. On dakika sonra odasındaydı. Ayakkabılarını çıkardı. Yatağa uzandı. Işığı yakmadı. Kapı çalındı. Bay Seed. Efendim. Kapı açıldı. Ev sahibesi Bayan Connors gelmişti. altmış beş yaşındaydı Bayan Connors. Karanlıkta yüzünü seçemiyordu. İyiydi yüzünü seçememesi. Çorba pişirdim. Çok güzel. Size bir tas çorba getireyim mi? Hayır, istemiyorum. Hadi Bay Seed. Nefis çorba, leziz. Bir tas getireyim. Peki. Yataktan kalkıp iskemleye oturdu ve bekledi. Bayan Connors kapıyı açık bırakmıştı. Işık süzülüyordu içeri. Bir ışık demeti. Bacaklarına ve kucağına dökülen bir ışık demeti. Bayan Connors çorbayı kucağına yerleştirdi. Bir tas çorba, bir kaşık. Çok beğeneceksiniz Bay Seed. Güzel çorba yaparım. Teşekkür ederim, dedi.
Oturup çorbayı seyretti. Çiş sarısıydı. Tavuk suyu, etsiz, çorbadaki yağ kabarcıklarına baktı öylece. Bir süre oturdu. Sonra kalkıp kaşığı şifoniyerin üstüne koydu. Çorbayı pencereye götürdü. Tel örgüyü sessizce açıp çorbayı toprağa döktü. Buhar çıktı topraktan. Tası şifoniyerin üstüne koydu. Kapıyı kapattı ve yatağa girdi. Her zamankinden daha karanlıktı. Severdi karanlığı. Karanlık anlamlıydı. Kulak kabarttı. Dalgaların sesini duydu. Bir süre okyanusu dinledi. Sonra iç geçirdi. Derin bir iç geçirdi. Ve öldü.